Merhabalar kankiler, Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar, bütün takımlılar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz. E-futbol, evet. Arkadaşlar bu sözleşmede bir şey yok. Yine de bakayım, göstereyim şöyle. Öz oyuncu listesinde şöyle. Böyle şeyde adaylı sözleşme, seçmeli sözleşme falan yapmak istemiyorum. Çünkü çok az, yani çok kötü yok. Yapacağım arkadaşlar. Bir tane sevdiğim bir oyuncu var. Ay bir tane bir kere gol atmıştı bir tane Çinli. Ona bakacağım. Adı Von muydu falandı. O var mı diye bakacağım. Çinli. Kale. Makura. Yok. Yokmuş. Şimdi hemen ne maçı yapacağız arkadaşlar bugün? Bugün arkadaşlar diğer bir dakika arkadaşlar. Bu e-futbol videomda Galatasaray Fenerbahçe maçı yapacağız. Evet arkadaşlar. Sonra diğer e-futbolda da söylüyorum. Ronaldo vs Messi'nin yaşadığı yerleri yapacağım. Yani Portekiz ve Arjantin'in maçını yapacağım diğer videoda. Topumuzu değiştirelim. Sadece bu ikisi varmış. O <clears throat> şimdi girdim. Ay ileriye bastım. Galatasaray'ın takımını biliyorsunuz da. Bunun menajeri böyle, benim menajerim niye yok? Benimki niye yok mesela? Benim yoksa onda Çağlar var bizde. Edin Dzeko falan, Amrabat. Oo, oğlum çok tatlı <laughs> gözüküyor. Yusuf En-Nesyri. Ne? Yok bir şey ya. Bu ne? Evet. PKX'den mesaj gelmiş. Evet arkadaşlar. Galatasaray vs 45 Osimhen başladı. Maçımız başladı. Oha. Ben bir şey yapmadım abi. Ben yürüdüm. Bakıyoruz pozisyona. Ben ne yapmışım, yürümüşüm. Osimhen'e bak ya. Heh. Szymański. Sebastian Szymański. Edin Dzeko'ya. Sofyan Amrabat.
Gol! Üçüncü dakikada attı golü be. Üçüncü dakikada golü attı. Üçüncü dakikada. Gol attım arkadaşlar. Bakın 3.23. Ay 3.20 attım. Şimdi 5 saniye falan geçti arkadaşlar. Üçüncü dakikada attım yani. O kadar arkadaşlar. 3 dakika bile olmadı. Saniye gibi yapıyorlar yani. 3. dakikada attım. Düşünün yani. Bunu atabilirler mi acaba? 5-0 yeneceğim. Tahminimi arkadaşlar, benim tahminim yok. Siz şu anda videoyu durdurup tahmininizi yazın arkadaşlar. Siz şimdi tahmininizi yazın. Bakalım kim doğru bilecek. Gol! <laughs> Allah Allah Galatasaray Allah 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 Galatasaray Allah. Ağlıyorsun şu anda GS'liler. Arkadaşlar takipçisiniz, takipçimsiniz ama yani size demiyorum. 2-0 yeniyorum be. Fenerbahçe doğrusu. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Çok güzel bir gol. Günün ikinci golünü attı arkadaşlar Yusuf En-Nesyri. Yemin ederim var ya. Arkadaşlar ben tahminimi veriyorum 6-0. <laughs> Yok 10-0. 10-0 yenersem arkadaşlar Mitto Zanami geri dönsün ve artık yorumlarıma yorum atsın. 10-0 yenerim. Ezikler. Oyundaki Galatasaray diyorum. Gerçek değil yani. Galatasaray Türk takımı. Ama sevmiyorum. Victor Osimhen atamadı. Evet. Sebastian Szymanski attı. Ondan sonra Edin Dzeko, Lucas Torreira, Alexander Djiku, İsmail Jacobs da oradaydı. Hiç saldırmadı. Edin Dzeko alamadı. Şey atamadı işte. Spiker gibi konuşuyorum. İsmail Jacobs. Mertens. Boş Alper Yılmaz. Alexander aldı mı? Aldı Alexander. Alexander Amrabat'ın. Arkadaşlar Erzurumspor'u 5-0 yendik. Ben hem Erzurumluyum hem Rizeliyim. Annemle babamın şeyi. Erzurum annem, baba Rize.
Yani annemin takımını yendim. Annem Galatasaraylı ama şu an annemin takımıyla yapıyorum. Arkadaşlar Erzurumspor'u 5-0 yendik. Yusuf En-Nesyri geldin mi? 20 dakika 10 dakika sonra direkt gol attı. Bir şeye şaka yapıp attı, böyle vuracakmış gibi yapıp o da yere düştü kaleci. Sonra da attı. Arkadaşlar ya neden oyunda Cenk Tosun yok? Ben sinir oldum ya. Bana bir masal anlat baba. Oyun planını da değiştirebiliyor muyduk? Keşke değiştirseydim ya. Bana bir masal. Ay Sallahi. Mertens atabilecek mi acaba? Atamadı. Szymański'den Edin Dzeko'ya diyecektim. Sanchez aldı ve yere düştü. Sallahi. Sallahi. Fred, Yunus Akgün. Evet. Fred. Yusuf En-Nesyri ikinci, üçüncü golünü atacak mı? Yusuf En-Nesyri'nin üçüncü golü. Arkadaşlar 10-0 yeneceğim. Yanımda Yusuf En-Nesyri var. Yani Yusuf var. En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri gol attı, yani Yusuf attı. Bakın ey diyor. Gol diyor. Gol. Arkadaşlar var ya. Çok iyi goller attık he. Acayip iyi goller attık. Şu an oynamıyorum. Oynamıyorum dedim. 4-0 ağla. Ağla Galatasaray ağla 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 Galatasaray ağla ağla. Muslera onu gerçekten tutardı arkadaşlar yani. Ağla diyorum da Muslera şu anki bütün attığım golleri bu oyun olduğu için arkadaşlar, yoksa Muslera çok iyi. Güçlü yani. Ama ben sevmiyorum Galatasaray. Galatasaray'da maçımız var. İnşallah yeneriz. Bana bir masal. Barış, Sofyan Amrabat. Mertens. Mertens, Osimhen. Osimhen. Burnu kırık adam. Eğri bayat. Eğri bayat. Eğri bayat. İrfan. İrfan attı. Abdülkerim Bardakçı aldı. Hemen şöyle Çağlar Söyüncü. Söyüncü.
Yunus diyecektim de. Yusuf Akçiçek galiba. Yunus Akgün. Sebastian Szymanski. Szymanski çok önüne gitti. Fre. Yunus Akgün çok güzel topu ayakla çalım attı. Evet. Yusuf Akçiçek dedim bak. Yusuf Akçiçek ben takımımı tanıyorum. İrfan Eğribayat'tan geçti direkt. Lucas Torreira. Torreira eskiden bizdeydi. Bunlar bebe olunca tabii biz onlara onu verdik. Yusuf Akçiçek. Abdülkerim Bardakçı alamadı be. Adam oynamıyor. Jacobs. Şöyle. Oğuz Aydın. Sanchez alacak. Yok, alamadı. Yusuf En-Nesyri olamaz. Sanchez çok güzel kafa. Sofyan Amrabat nereye gidiyorsun diyecektim. Sofyan Amrabat aldı be. Mertens'in yanından geçti top. Edin Dzeko çok güzel bir gole giriyordu. Arkadaşlar ben futbolda çok iyiyim. Yani VS'ye gel falan filan demeyin arkadaşlar. Adınızı söylemiyorsunuz. Arkadaş ekleyebiliyoruz biliyorsunuz. Ona. <laughs> Mertens kırmızı kart yemiş. Şaka şaka. Oyuncu değişikliği. Tadic alamadı. Tadic alamadı. Yunus Akgün. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, Öykü bir şey dedi. Soyuncu. Arkadaşlar ben bu maçı 5-0 alırım. Abartmayayım, 5 gol daha atamam. Ama çok nefis goller attım Yusuf En-Nesyri ile. Yani Yusuf'la. Adamın dibine girdim ya. Yunus Akgün. Sebastian Szymanski ile atak. Yunus Akgün atak yapıyor. Ziyech ile Ziyech atamadı. <laughs> Oh. Bir tane daha gol atayım da 5-0 yeneyim. Mitto Zanami gelemeyecek arkadaşlar. Yorum ama atmaz kesin. Mitto Zanami ile biz arkadaş olduk Roblox'ta. Konuşuyoruz da. Çok azıcık. Benden bakıp galiba Roblox'u yapmış. Ben göstermiştim size arkadaşlar. Ben göstermesem olmaz. Her YouTuber gösterdi. Osimhen! Osimhen çok iyi bir gol. Normalde bunu tutardı ama bu oyun işte. Muslera da tutardı. Oğlum o kadar seviniyorlar bir de 82. dakikadayız, bir de seviniyorlar nasıl atacaklarsa.
Ana 84'teymişiz. Fred. Passi Bey. Yunus. Fred aldı. Fred'den. Oha! Yusuf En-Nesyri alamadı. Oğuz Aydın. Vurdu Eğri Bayat'ı. Eğri Bayat. İrfan Can. İrfan Can Kahveci de var ya. Bir gol daha atayım lütfen. Hayır. Ya. Kalecinin arkasına niye geçtim? Atamaz da. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.